Galatasaray derbisi öncesi oyuncuları ile toplantı yapan İsmail Kartal'ın konuşması ortaya çıktı. Trendyol Süper Lig'in otuz yedinci haftasında lider Galatasaray sahasında Fenerbahçe ile kozlarını paylaşacak. on dokuz Mayıs Pazar günü saat on dokuz sıfır sıfırda R A M S Park'ta oynanacak mücadelede Sarı Kırmızılılar bir puan alması halinde şampiyonluğunu ilan edecek. Şampiyonluk şansı iyice zora giren Fenerbahçe'de ise eleştirilerin hedefindeki teknik direktör İsmail Kartal oyuncuları ile bir toplantı yaptı. Borcumuzu ödeyelim. Toplantıda camiaya borçlu olduklarını söyleyen Kartal, hem taraftarımıza hem camiamıza hem de yönetimimize borcumuz var. Derbi galibiyetiyle onları sevindirelim, borcumuzu ödeyelim ve şampiyonluk iddiamızı da son maça taşıyalım, dedi. Mucizeye ihtiyacınız yok. Mucizeye ihtiyaçları olmadığını söyleyen İsmail Kartal, gideceğiz ve kazanıp döneceğiz. Herkes şampiyonluğumuz için mucize gerekli diyor. Ancak sizin bir mucizeye ihtiyacınız yok. Bir mucize olduğunuzu hatırlamaya ihtiyacınız var, ifadelerini kullandı. Biz bunu başaracağız. Oyuncularından şampiyonluğa inanmalarını isteyen İsmail Kartal son olarak, çünkü biz Fenerbahçe'yiz. Bu forma, bu renkler zaten bize bir mucize. Şampiyon olacağımıza inanın. Biz bunu başaracağız, dedi.